Hanımlar, beyler, başlıyor.
Why not? Ben Stella.
Ben Joy. Bugün harika bir film serisinden bahsediyoruz.
Mummy!
Mumya filmlerini konuşacağız.
Mumya filmleri çok eskiye dayanıyormuş.
Biz 1999'daki The Mummy ve 2001'deki Brendan Fraser'ın, doğru söylüyorumdur umarım soyadını, oynadığı seriyi izledik.
Bundan önce de 5 tane mumya filmi var. İlki 1932'de başlıyor. Beşincisi de 1944'te. Biz 6. olan <laughs> 1999'daki filmi izledik. Bu film Mumya serisinin modern bir uyarlamasıydı. Ve aksiyon, macera, hatta komediyi birleştiriyor. Popüler bir yapım.
Çoğu insanın izlediğini düşünürüm ben. Çok popülerdi biz çocukken. Çok güzel bir film. Çocukken de çok severdim. Yine izledik, yine çok sevdim. Çok güzel.
Ben de televizyonda döndüğünde görmüştüm ama hiç böyle baştan sona oturup izlememiştim.
Eski filmlerden uyarlanmış zaten, ilk girişinde de yazıyordu. Bu 1930'lardaki filmlerden. Onlar korku dalındaymış.
Evet, bu orijinal filme göre daha çok aksiyon, daha çok eğlence.
Evet, her yaşa hitap ediyor. Yine korkarsın ama çocukken izlediğinde ben korktuğumu hatırlıyorum mesela. Şimdi bir gergin izledim. Neyden korkmuşum acaba diye.
<laughs>
Belli bir yaşa kadar korkutucu bazı şeyler var. Görseller o zamana göre gayet iyiydi görseller.
Mumyanın aniden çıkışı falan.
Yani jump scare.
1999'daki ve bunun ikincisi olan The Mummy Returns 2001'deki filmi izledik. Ama sonradan araştırıp gördüğümüzde devamı var. Scorpion King spin-off'uymuş.
Akrep Kral.
Bir de bu serinin üçüncüsünü çıkarmışlar ve Joy da bunu izlememiş. <laughs>
Ta 2008 yılında çıkarmışlar. Ara bayağı soğumuş.
Evet ama Brendan Fraser yine oynuyor.
Brandon'ı severim.
Hatta Brandon'a ek olarak Jet Li oynuyormuş.
Ejderhalar ve muhtemelen Uzak Doğu'yla alakalı bu sefer.
Evet, Çin'deki bir imparatorun lanetini konu alıyormuş.
Fakat şimdi bu Mummy'nin başlamasındaki olay gerçekten olayların Mısır'da geçiyor olması ve mumyalarla alakalı olması. Bunu neden bir Uzak Doğu mitleriyle bağdaşlaştırırsın ki? Yani sanki böyle yeni nesil bir Indiana Jones yaratma girişiminde bulunmuşlar. Fakat zaten ilk film gibi başarıyı yakalamasını sanmıyorum mümkün olduğunu. Çok da tutmayınca herhalde vazgeçmişler.
Yani ilk iki film tutunca bunu bir üçleme haline getirelim diye düşünmüş olabilirler.
Duyulmamış bile ya. Aa, onun üçüncüsü mü varmış dedim.
Spin-off filmi de 2002'de çekilmiş. Akrep Kralı kim oynuyor?
Drak.
Evet, burada kısa bir ara verdik çünkü Joy küfürbazlığını konuşturdu.
Bir espri, bir nükte attım ortaya yahu.
<laughs> Bu spin-off kabul edilen filmde de film, aksiyon ve fantastik öğeler içeriyormuş. Daha sonrasında da Tom Cruise'un oynadığı bir mumya serisi var.
O yine gerilim ve korkuya daha yakın.
Bir de zaten eleştirilerden olumsuz yorumlar almış. Pek de başarılı olmamış. Onu orada bırakmışlar 2017'de.
Herhalde bu mumya korkularında birazcık klasiklik var. Yani piramit var, bu bir tuzakları var, gizem var. Ölüyorsun, kalıyorsun, çıkıyorsun, ediyorsun. Böyle olunca şimdi özellikle bu 2010'lardan sonra klasik korkular, klasik gerilim ve gizemler çok tutmuyor. Sanırım ondan arada kaynamış olabilir.
Olabilir yani bu 99-2001 yapımının daha da modernleştirilmiş bir haliymiş bu film. Aynı zamanda Russell Crowe da oynuyormuş burada.
Mumya ve Mumya Dönüyor filmini izledik. Hangi filmi en çok beğendin?
İlk filmi en çok beğendim. İkinci filmde görseller daha güzeldi, böyle ilgi çekiciydi ama ben ilk filmdeki konuyu beğendim.
Ben de ilk filmi daha çok beğendim. Bence de ikinci film ilk film beğenildiği için yapılmış gibi. Sanki böyle küçük küçük karakter değişimleri var içinde.
Evet.
Hani birinci filmdeki adam bunu yapmazdı diyorsun. Konu desen, kardeşim madem böyle bir şey vardı birinci filmde bundan niye hiç bahsetmediniz diyebileceğimiz çok nokta vardı.
Bir de hiç mi akıllanmadınız diye bir soru geldi benim aklıma. İkincide de tekrar.
Evet, çok normal bir şekilde hayatlarına devam etmişler.
Evet.
Yani birinci filmde çoğunuz izlemiştir. İzlemeyenler için de yapacak bir şey yok. 20 yıllık film izleseydiniz. <laughs>
Birinci filmde Evelyn ölüm kitabını açmaması gerektiği halde açtığı için büyük bir felaket başlarına geliyor ve bu felaketten kurtarmaya çalışıyorlar.
Milattan önce 1300'lü yıllarda lanetlenerek gömülmüş bir ruh tekrar dünyaya gelip ortalığı helak etmek istiyor. Bunları öldürmek istiyor. Film zaten bunu anlatıyor. Mumya mumya yani. Sonra bunlar ikinci filmde Allah'ım sanki lanetlenen ben değilim. Sanki ölümden dönen ben değilim. Aradan 10 yıl geçiyor bu arada. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam ediyorlar. Hiçbir şey yadırgamıyorlar. Çok tuhaf yani. Hani normal insanın yapacağı bir şey değil bu. Kardeşim bir kere 2 sene psikoloğa gidersin başına böyle bir şey gelince.
Kesinlikle. Ama filmimizin başrol oyuncuları evleniyorlar. Bir de çocukları oluyor. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
<laughs> Neredeyse 10 yaşına gelmiş bir çocukla birlikte film başlıyor.
Karakterlerimiz böyle birinci filmde kız mesela çok akademiye çok meraklı, sürekli okuyayım, edeyim, öğreneyim, kılayım diyen bir insan. Adam desen çok cengaver, böyle tuttuğunu koparan bir insan. Filmin ilk 5 dakikası bunlar mıç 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 mıç. Ay karım da karım, kocam da kocam. Bir de çocuk var ortada. Çocuğu bile görmeyecek kadar.
Evet, sanırım bir yeraltı şehrindeler. Film orada başlıyor. Çocuk istediği gibi geziyor, tozuyor. Hatta bir şeyler gördüğünü söylüyor, babasına söylüyor. İşte ben bir şeyler gördüm baba. İşte senin dövmene de benziyordu diyor ama babası ilgilenmiyor. Lütfen birazcık daha az yaramazlık yapmaya çalış <laughs> şeklinde gönderiyor çocuğunu yanından.
Yani çocuğu bu bir tuzakları olma ihtimali yüksek bir mabete sokmuşlar. Çocuğa diyor ki git ötede oyna, git hiçbir şeye dokunma falan. Kızım çocuğu getirmişsin bir kere.
Bence de kesinlikle ki dediğim gibi ilk filmde bir kitabı açtığı için başlarına bütün bunlar geldi.
Ne bu rahatlık? Senin bir daha başka bir şeyden lanetlenmeyeceğin, bir musibetin başına gelmeyeceğin ne malum. Hadi diyelim tamam hayat bu dedin. Yaşadın gittin, çocuğu oraya niye götürüyorsun?
Ki olan oluyor. Evelyn yine <laughs> kendine düşen rolü yapıyor.
<laughs> Yanlış bir yeri kurcukluyor.
Bir kutuyu açıyor.
Kutunun üstünde de yazı varmış. Kadın da hieroglif okuma profesörü gibi bir şey. Yazıyı da okumadan rahatlığa bak. Açıyor kutuyu. Sonra hadi bakalım bu bir tuzak.
Etraftan sular akmaya başlıyor. Acaba neden oldu diye bakıyor.
Suyun altında.
Kutunun üstüne okuyor.
Tamam, Hollywood komedisi yapmak istiyoruz. Gülelim. Çocukların kitlesine hitap etsin eyvallah. Da bu kız böyle biri değildi bu. Ne zaman gerizekalılaştı? 10 yılda başına ne geldi bu kızın?
Kutunun üstünde de yazıyor ki eğer bu kutuyu açarsan Nil'in suları üstüne yağar gibi bir şey yazıyor.
Su altında kalmaya başlıyorlar. Sonra bizim yaramaz çocuğumuz da ötede oyna dendiği için gerçekten labirentin başka bir tarafında bir şeylerle uğraşıyor. Oraya başka adamlar geliyor bu arada. Bak şimdi bunu şimdi hatırladım. Çocuk adamları sapanla falan vuruyor. Hani hiçbir şekilde insani mantığa oturmayan eski film tadında şeyler yaşanıyor <laughs> orada. Sonra çocuğun bir sakarlığı sebebiyle o bu bir tuzağının getirdiği suyun altında kalma durumundan kurtuluyorlar. Yine ölüyordunuz. Çocuk da ölüyordu. Çocuğu adamlar kaçırıyordu. Sen okuma hadi. Hadi diyelim oraya girdin. Hadi diyelim çocuğu yanında götürdün. Bir yerlere oku be kadın.
Hadi bir de çocuğu yanında götürdün, gözünün önünden ayırmaz.
Elimi bırakma <laughs> dersin.
Biz izlerken çok yadırgadık çünkü Türk toplumunda işte gözümün önünden ayrılma var.
Evet, kendi başına git buradan yollardan geçip yüzeye çık kampa git diye bir şey yok yani.
Kesinlikle.
Bu kısmı birazcık bizim doğrularımıza yanlış geldi. Hadi diyelim filmdi, komedi yapmak istedilerdi. Bunun çok üstünde durmayalım diyelim ki. Ama tekrar etmek istiyorum. Bu karakterler birinci filmde böyle şeyler yapacak karakterler değiller. O yüzden ben şey düşünüyorum. Birinci film çok tuttu. Bir tane de ikinci film yapalım.
Hatta 3 de yapmışlar.
Hatta üç de yapmışlar.
Filmde bir de Imhotep diye bir karakterimiz var.
İmhotep.
The Mummy. Imhotep'in aslında tarihte de yeri varmış. Filmde de bir şey görüyoruz. Imhotep'in işte bu milattan önce 1300'lerde rahipleri var. Ona neredeyse tapan. O 1300'lerde Firavun'un karısına aşık olduğu için rahipleriyle birlikte diri diri mumyalanıp gömülüyorlar.
Aşık olduğu kız da Firavun'un karısı. Firavun'dan şüphelendiği zaman kız intihar ediyor. Sadece beni sen diriltebilirsin diyor İmhotep'e. Firavun'u öldürüyorlar. Kız kendini öldürüyor. İmhotep kaçıyor. Kızı diriltme ayini sırasında bunu basıyorlar. Ne kız dirilebiliyor ne de diğer rahipleriyle beraber o hayatta kalabiliyor. Lanetleyip canlı canlı mumyalıyorlar.
Evet, Imhotep dediğim gibi Antik Mısır'da da çok önemli bir figürmüş ve tarih boyunca bilinen ilk çok yönlü dehalardan biriymiş. Genellikle Mısır'ın en ünlü Hekimlerinden biri, mimar ve bilgin olarak tanınıyormuş. Ayrıca Mısır'da tanrı olarak tapılmaya başlanan ilk kişilerden de biriymiş. En çok öne çıkan yönlerinde işte başhekimlik ve tıp. Antik Mısır'da tıbbın babalarından biri. Kendisinin çeşitli tıbbi yazılar yazdığı ve hastalıkların tedavisinde yeni yöntemler geliştirdiği düşünülüyor. O dönemde cerrahi ve tıbbi bilgisi en büyük kişiymiş. Ve mimarlık ve yapılarda da bir piramit varmış. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Djoser piramidi. Bu basamaklı bir piramitmiş ve dünyanın ilk basamaklı piramidiymiş. Bunu da İmhotep tasarlamış.
Çok zeki, önemli bir kişilikmiş çağına göre.
Mısır'da da işte tarihe bakıldığında, bu yazıtlara bakıldığında önce bir insan olarak başlayıp zamanla şifa tanrısı olarak tanrısallaştırılıyor. Bununla birlikte işte bu Yunan şifa tanrıları üzerinde de etkisi olduğu düşünülüyormuş. Ama tabii ki filmdeki İmhotep gerçek İmhotep figüründen biraz daha uzak.
Bilge yanından bahsedilmiyor, rahip diye bahsediliyor. Yine müritleri var ve büyücü olarak zaten fantastik film. Büyüleri var, lanetleri var, ölü diriltme gibi huyları var.
Filmde benim gözüme takılan bir yer vardı. İşte mumyayı korkutmak için kedi kullanıyorlar.
Evet, çok komik bir sahneydi. Hiç beklemiyordum ben.
<laughs> Evet. Türkiye'de olsaydı bu kadar mumya ortalıkta gezemezdi diye konuştuk.
Öbür dünyanın bekçileri gibi bir şey diye bahsediyorlar. İmhotep de tekrar dirildiğinde öbür dünyaya gitme gibi bir korkudan dolayı kediyi görünce direkt ortadan yok olacak kadar korkuyordu.
Evet, zaten Antik Mısır'da kedilerde son derece saygı duyulan ve kutsal kabul edilen hayvanlarmış. Ki zaten bu milattan önce 1300'leri gösterdiğinde kedi heykeli de var yaptıkları. Yanında bir kedi heykeliyle duruyorlar. Günlük yaşamda ve dini inançlarında kedi önemli bir yer tutuyormuş. Bunlardan bir tanesi koruyuculuk ve avcılık yetenekleri. Aynı zamanda da Mısır'da kediler Bastet ya da Bast adı verilen bir tanrıçanın sembolüymüş. Bastet, koruma, bereket, müzik, dans, aile ve güzellik tanrıçasıymış.
Çok yönlü.
Genellikle de bu bir kedinin başıyla tasvir edilirmiş. Bu arada kedilere Antik Mısır'da zarar vermek çok ciddi bir suçmuş.
Keşke şimdi de olsa.
Aynen. Şimdiki Hindistan'daki ineklere zarar vermek.
Kutsallığa zarar.
Aynen. Yani kediye zarar vermek işte bu tanrıça Bastet'in gazabına uğranılacağını da düşünülüyormuş. Kediler de mumyalanıyormuş bu arada. Şimdi filmde İmhotep'ten bahsettik. Yine Evelyn'in <laughs> bir sakarlığı sonucu kitabı açmasıyla uyanıyor Ve İmhotep'in tek bir amacı var yine.
Ölen sevgilisini diriltmek. Kaç yılındayız diye sormadan, aradan ne kadar zaman geçti, ben eziyetler, işkenceler altında mumyalandım demeden ilk cümlesi kızın adı oluyor. Tüylerim diken diken.
Kızın adını da söylersen sevinirsin.
<laughs> Kızın adını söyleyemiyorum. Böyle Anaksunamun.
Anaksunamun bence okey.
Söyledim. Öğrendim. 2 gündür bunun üstüne çalışıyorum. <laughs> Ezberliyorum. Elime yazıyorum.
Peki ikinci filmde Anaksunamun ne yapıyor?
Allah aşkına. Şimdi filmde hani başta dedik ya, birinci filmle ikinci film arasında bariz farklar vardı. E kardeşim bu zamana kadar neredeydi dediğimiz gibi. İkinci filmde Anaksunamun'un başka bir bedende versiyonu canlanmış. İmhotep'in de peşine düşmüş. 10 yıl önce neredeydin kızım? Dün mü canlandın yani? 30 yaşındaki bedende dün canlanmış olamazsın. Bir anda böyle insanlar reenkarne olabiliyormuş aslında. Güncellemesi geldi yani filme.
Hatta Evelyn de Anaksunamun'un üvey kızı olarak dönüyor.
Yani Evelyn geçen bölümde hiç anlamadığımız o kadar piramitlerin tuzaklarını, kitapların arasında hiçbir belirti vermeye bir şekilde reenkarne bir Mısır prensesiymiş. Hadi buyurun.
Ve ikinci filmde işte sanrılar görüyor.
Sanki böyle rüya görüyormuş gibi gün ortasında gördüğü sanrıları, aa ben piramitleri gördüm de aynı o zamandaymış gibiydim, bendim diyor. Ve yadırgamıyorlar ya, 10 sene önce sen ölüyordun.
Bir de ilk filmde klasik bir İngiliz kadını, kırılgan, her şeyden uzak durmaya çalışıyor ve işte Brendan Fraser <laughs> onu koruyor her şeyden.
<laughs> Çıt kırıldım böyle birazcık.
Ama evet, ikinci filmde birden Evelyn'e bir güç geliyor. Çok iyi savaşabiliyor. Yakın dövüş konusunda bir uzman oluyor.
Bir bıçak çeviriyor, kendi bile şaşırıyor. Ben bunu yapmayı ne zaman öğrendim diye.
İşte bu da meğer 1300'lü yıllardan reenkarne olduğu kişinin özellikleriymiş. Filmde bize öyle gösteriliyor.
Bu arada Anaksunamun'un yaptığına geri dönelim. İmhotep'in birinci filmde ilk kelimesinin Anaksunamun olması, benim de artık favori kelimem çünkü konuşmayı <laughs> öğrendim, Anaksunamun diyebiliyorum artık. İmhotep'in ilk kelimesi olmasına rağmen filmin sonunda uçurumdan düşecek. Brandon'la aynı anda düşecekler bu arada. Evelyn yıkılmak üzere olan mekanın içinde Brandon'a doğru koşup onu çekiyor. Yani anlıyoruz ki evet, bir kadın kuvvetiyle çekilebilecek bir uçurumda duruyor ikisi de. Ondan sonra Anaksunamun bakıyor İmhotep'in gözlerine ve basıyor gidiyor. İmhotep'in gözünün doluşunu görmeliydiniz. Yani Az önce Mısır'ı helak etmeye, dünyayı helak etmeye çalışan adam için ağlayacaktım neredeyse. O kadar üzüldü ki. <laughs> 1300 yıl artı 2000 yıl daha ekleyemedim şimdi. <laughs> O kadar zamandır bu adamın aklında sen varsın. Sen de bu adama diyorsun ki ben de seni seviyorum. Be kadın. Ama işte burada da ne var? Kocasını aldatandan hayır gelmez. Şimdi fark ettim.
Sonra İmhotep kendini uçurumdan aşağı bırakıyor.
Anaksunamun da koşarken akreplerin arasına düşüp helak olup gidiyor.
Çok ilkin filme, ikinci filme gidip geliyoruz ama benim ilk filmde bir de gördüğüm biri vardı. Benny karakteri, hatırlıyor musun?
Bunları o gizemli ölüler şehrine dolandırarak, kandırarak getiren bir karakterdi.
Evet. O da açgözlülüğüyle
Herkes canının peşindeyken bu ne kaçırabilirim buradan, altın ne toplayabilirim derdinde.
aynen bir çuval dolusu altını <laughs> kaçırmaya çalışıyordu.
İmhotep canlandığında herkes İmhotep'in dünyaya zarar vermesinden dünyayı kurtarmalıyız derken Beni karakteri beni de hizmetkarınız yapar mısınız derdindeydi.
Ve her dine mensuptu. Bunu hiç unutma.
Tam yanar döner bir insan. Bütün dinlerin simgelerini kolye olarak takmış. <laughs> Kimin işine gelirse onu gösteriyor.
İbretlikte bir ölümü oldu. Kendisi o büyük hazinenin içinde sıkışıp kaldı.
Böyle unsurlar mesela filmi düz korku filminden çıkarıp daha böyle herkesin izleyebileceği, genel izleyiciye getiriyor aslında. Çünkü açgözlülüğü simgeliyor mesela bazı karakterler ve açgözlü olan karakterlerin nasıl cezasını çektiğini de net bir şekilde görüyorsun.
Evet, sonları pek iç açıcı olmadı filmde de. Bir de ikinci filmde bizim dikkatimizi çeken bir şey oldu işte. Gelişmiş bir ülke değil tabii ki. Tren yoluyla seyahat ediyorlar. Araştırıp baktık. Bu tren yolu Osmanlı'dan kalma bir tren yoluymuş. Sonra biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu zayıflayıp Mısır'daki etkisi zayıflayınca İngilizlerin kontrolüne geçiyor Mısır.
Her yerde İngiliz komutanlar vardı filmde de.
Evet.
Bir de Hollywood olduğu için özellikle 2000'ler Hollywood'u. Şimdiki Hollywood'u kastetmiyorum. Şimdiki Hollywood çünkü sürekli duyar kasayım, özür dileyim, kimseye dokunmayayım derdinde. Hatta <laughs> filmlerin keyfini kaçıracak derecede. Ama 2000'ler Hollywood'una göre Mısır, Orta Doğu, Afrika civarında bir yer, hemen sarı tozlu efektler.
Bir de biz bu iki filmi de izlerken tabii ki bu Mısır tanrılarını da merak edip araştırdık. Bunlardan biri Anubis.
Anubis'in adı ikinci filmde de çokça geçiyor.
Önemli bir tanrıymış Mısır mitolojisinde. Ölüm, mumyalama ve cenaze ritüelleriyle ilişkilendirilebilir. Anubis çakal başlı bir tanrı olarak tasvir ediliyor. Aynı zamanda Anubis ölülerin de koruyucusuymuş. Ölülerin ruhlarını diğer tanrılara sunulan yargılama sırasında koruduğuna inanılıyormuş. Çok ilginç bir şey var. Ölülerin yargılanması sırasında Anubis ruhları Osiris'e götürmeden önce Kalp tartma ritüeli gerçekleştiriyormuş. Bu ritüel ölülerin hayatlarının ne kadar dürüst ve erdemli olduğunu belirlemek için yapılıyormuş.
Çok güzel bir inanış aslında. Düşünsene, Mısır halkındansın ve buna inanıyorsun. Kalbinin tartılacağıyla diğer taraftaki mükafatın belirleniyor. İyi bir insan olman için mükemmel bir yol.
Bir de Nefertiti, ünlü bir kraliçe, Akhenaton'un eşi. Güzelliğiyle tanınıyormuş ve bir tane Nefertiti heykeli var. İkonik bir heykel. Orada da çok güzel olduğu gösteriliyormuş. Mısır sanatı ve estetiği açısından da bu Nefertiti'nin heykeli başyapıt kabul ediliyormuş. Berlin'de Altes Museum'da sergileniyormuş. Bu arada Nefertiti ve eşi Akhenaton, Mısır'daki geleneksel çok tanrılı inanç sisteminden farklı olarak tek tanrı inancı olan Aton'u yani güneşi kabul etmişler. Akhenaton'un Mısır'da tek tanrılı dini bir devrim başlatmasının yanı sıra Nefertiti de bu süreçte önemli bir figür olmuş ve çiftin Mısır'ın dini yapısını değiştiren bu devrimsel adımlarının halk arasında birçok zorlukla karşı karşıya kaldığı düşünülmüş. Filmi toparlayacak olursak bu iki filmi
Eski Hollywood estetiğini hala seviyorsanız, özellikle çocuklara izletmek istiyorsanız harika bir seçim, izletilmeli. Çok zevkli, eğlenceli bir film.
ben de çok beğendim. Çok güzeldi. Herkese de tavsiye ediyoruz.
O zaman why not?
Ne diyelim? Bitti.